Kazım Yüksel, Yukarı Soğukçam Köyü. Yaklaşık sekiz on yıldır çiftçilik yapıyorum. Hobi şeklinde başladım. Geçim icabı tarım yapmak zorunda kaldım bir sekiz dokuz senedir. Önceleri bağ işi denedim, maydanozlu, dereotu falan. Onlar çok daha zahmetliydi, yorucuydu. Yumurta işim vardı, gezen tavuk şeklinde yapıyordum. Ona katkı olsun diye bir miktar da çilek yapmaya karar verdim. Alaçam İlçe Tarım bu konuda çok yardımcı oldu, destek oldu sağ olsunlar. Zaten çok maddi gideri olan bir şey değil çilek. Bir ilk yaparken az bir nişanba boru masrafı oluyor. Ondan sonra suluyorsunuz, ürün alıyorsunuz. E fazla ilaç falan da istemiyor. Bir Nisan gibi, Mart gibi bakımını yapıyoruz biz bunun, temizliğini yapıyoruz. Yazın belki birkaç defa tekrar ekstradan bakım gerektiğinde yine e, ziraatçıların kontrolünde bakımını yapıyoruz. Kullandığımız, bazen ilaç kullanmak zorunda kaldığımızda Bayer'in lisanslı ilaçlarını kullanıyoruz. Kalıntı bırakmayan ya da en fazla bir gün bekleme gerektiren. Fakat biz yine de dört beş gün bekliyoruz her ihtimale karşı. Bizim çileğimizin aroması da her şey çok güzel. Çilek soğuğu seven bir bitki. Yazın yukarılarda daha çok hasat yapılırken bizim burada hasatımız Temmuz Ağustos'ta düşüyor. Ama benim ektiğim Albion cinsi az verim veren ama sürekli veren bir cins. Yedi veren diyoruz biz buna. Bunun aroması da çok güzel. Öbür çilekler gibi, üzüm gibi vermiyor da bir kökte üç tane beş tane veriyor ama sürekli veriyor. Bunun getirisi sürekli olduğu için benim için daha iyi. Bir dönüme yakın çileğim var. Çoğu geliyor burada topluyor. Parasını ödüyor, gidiyor. Zaten uygun fiyata veriyoruz. Piyasada yüz elli lirayken ben burada yüz yirmi liraya veriyorum. Kendileri topluyorlar, yiyorlar. Yediklerine falan para ödemiyorlar. Onlar için herhangi bir ücret talebimiz yok. Aynı zamanda benim ekstradan tavukçuluğum da var yanında. Yumurta tavukçuluğu yapıyorum. yüz elli iki yüz tane tavuğum var, kümesim var. Her gün onlar da dışarıda. Mesela ben şimdi gurk yatırıyorum. Bakmazsanız gurka civcivleri çıkaramazsınız. Ya da işte e, yumurta alıyorsunuz her gün. Onun holluğunu temizleyeceksiniz, e, kümesini temizleyeceksiniz. Sonra her gün temiz su vermeniz lazım. Kirli su verirseniz yumurta kokar. Hep onlara dikkat etmeniz lazım. Dışarıdan gelen biri bunları bilmiyor ama sadece görünüşe bakıyor. O zaten e, alacağını alıyor, eğleniyor, gidiyor yani. Biz onun teferruatına sokmuyoruz. Geliyorlar, geziyorlar, dolaşıyorlar, oturup çay içiyorlar, ağaçlara çıkıyorlar çocuklar. Kedi köpek seviyorlar, tavukları seviyorlar, civciv seviyorlar. Ve ördekler falan da var. Ördekler şurada aşağıdalar. Yani güzel bir mekan. Memnunum ben hayatımdan.